Selam, birlikte minyatür Harry Potter kitaplığı hazırlayalım. Bu ürünü müşterimin siparişi üzerine hazırlıyorum. Minyatürlerini dolduralım. Hogwarts'un sembolünü böyle bir duvar çerçevesi yaptım. Ölüm yadigarlarını da çerçeveledim. Muzipliğin tamamlanması için tabii ki minyatür bir Marauders Map'e ihtiyaç var. Onu da yaptım. Şöyle bir saksım var. Bunun Harry Potter'la bir alakası yok. Rafı süslemek için ekliyorum. Müşterim ailesiyle çekildiği bir fotoğrafını gönderdi. Onu da minyatür çerçeve yaptım. Biraz da kitaplara bakalım. Klasik Harry Potter serisine ek olarak özel kitaplar da hazırladım. Ozan Beedle'ın hikayeleri, Fantastik Canavarlar, Çağlar Boyu Quidditch. Ayrıca Harry Potter yıllığı, Büyücü Dünyası el kitabı, hatta resmi olmayan Harry Potter yemekleri kitabı bile var. Hogwarts görselini raftan sallanacak şekilde sabitleyeceğim. Ondan sonra tek tek her şeyi yerleştiriyorum. Müşterimin aile fotoğrafı videoda görünmesin diye küçük bir sansür koydum. Ben rastgele dizdim. O istediği gibi değişiklik yapabilir. Saksı hariç her şey hareket ediyor sonuçta. Bu kitaplık mağazamdaki en sevdiğim ürünlerden biri. Kapatsanız bile içini görebiliyorsunuz, hem de tozlanmamış oluyor. Peki siz sevdiniz mi? Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Böylece bir müşterimin ürünü daha özenle hazırlanmış oldu. Eğer siz de kendinize veya sevdiklerinize özel ürünler yaptırmak isterseniz benimle iletişime geçebilir veya Shopier mağazamı ziyaret edebilirsiniz. Detaylar açıklamada. Güle güle canım, sahibini mutlu et.